Evet, bayağıdır görüşemiyorduk arkadaşlar. Bayağıdır ödevlerle uğraşıyoruz. Bugün de bir arkadaşımızın final projesi için bir video çekmiştik. Onu kendi kanalıma atmak yerine sadece kamera arkasını size paylaşmak istedim. Hazırsanız izleyelim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Kaydı.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökalp Yılmaz. Bugün sizlerle çok iyi şeyler yapacağız.
Farklı bir kıyafetle, farklı bir konseptle Gökalp Yılmaz var.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum Metin niye konuştun? Story mi bu?
Yo yo kanka. Kanka başla başla başla.
Kanka filmi tutuyor.
Girdi.
Kanka atar manyak mısın?
Atmayacak, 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 atmayacak.
Deli oğlum. Oğlum sol taraf patlar kanka Allah aşkına bak.
Tamam. Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ay ananı. Kubilay yapma lütfen.
Allah aşkına yapma.
Lütfen. Kubilay yapma.
Hani Allah aşkına yapma.
Tamam, başla.
Kendimi yanıyorum ya.
Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda bildiğiniz gibi Profesör Doktor Gökalp Yılmaz ve sol tarafımda...
Merhaba arkadaşlar. Ya gülmeyin.
Ya oğlum mal mısınız Kubilay ya?
Kanka böyle. Buraya tutunca sinirlerim bozuluyor.
Sen devam et.
Oğlum ben abartı terledim kanka.
Ya Allah aşkına tutma orayı ya. Havaya havaya tut.
Bekle kaldır onu. Bak bak.
Hadi, hadi Allah aşkına ya.
Oğlum sakın indirmiyorsun tamam mı aslan?
Hadi.
Yanımda Profesör Doktor Gökalp Yılmaz.
Bekle, boom giriyor kameraya.
Merhaba.
Hay.
Oğlum Allah, Allah aşkına. Arbelet al.
Oğlum salak mısın lan?
Kanka.
Kanka arbelet orayı tutuyor kanka. Bak sıkar bu.
Sıkmayacak değil mi?
Ama ama bir şey diyeceğim. Boom'a tutmayacağım diyor tüm video boyunca. O yüzden tehdit ediyor.
Tamam. Tamam tutacağım tutacağım.
Tehdit ediyorum. Bu arkadaş severek iş yapar.
Bir şey yapalım ondan sonra. Üzere Kızılderililerden bir nebze, kovboylardan bir nebze Kubilay Ünal var. Kubilay hoş geldin.
Hola, las leandes no Jan Augusto. I'm Española.
Kubilay hoş geldin.
Richard Thomas. <laughs> Yazdırı kabul etmiyor.
Ya hoş geldin.
Ben şahsen YouTube videoları izleyen bir insanım ve bu sizinle şu iki insanla tanışma hikayem bundan bir ay öncesine dayanıyor. Bir gün YouTube'da gezerken arka sokaklar, Poyraz Karayel film izliyorum. Ara sıra da oyun videoları izliyorum. Bana bir ay önce sorsanız bu kanalda ziyaretçi olabilir miydiniz misafir? Katiyen inanmazdım öyle bir şey ama şu an buradayım. Çok mutluyum.
Güzin abla vardı.
Ee, sizler...
Hatırlar mısın Kubilay Güzin abla?
<laughs> Ben senin ya bak.
Kubilay, Güzin abla vardı eskiden, hatırlıyor musun? Ke Kelebek'te köşe yazarıydı.
Güzin ablaya e, hayır hatırlamıyorum.
Metin ikide sevgilin var mıydı?
Aa, o hikayeleri birazdan geleceğim. İlk Güzin abi değinsin.
Tamam abi.
Kaldır onu. <laughs>
Oğlum kaldır onu orada.
Süper Mario da prensesinin peşinden koşuyor, biz de prensesimizin peşinden koşuyoruz. Bizim Mario'dan ne farkımız var? Helal.
Oğlum su getirir misin arkadaşa? G T A'da, G T A'daki sarışın abla falan.
Şimdi mesela... Tabi, tabi, tabi. Aklına gelebilecek her türlü oyun karakteri benim ee, skalamda var.
Metin ikide şaman etek altı bakmak filan.
Tabii ki, tabii ki. Metin iki Şaman çok satıyor.
O kadar da abartmayın da beyler şimdi hani hoca da izleyecek, anladın mı?
Aha, pardon. <laughs>
Metin iki çok satıyor.
Öğretmenimiz de saygıdeğer hocam.
Bir şey değil mi izlerken gülen hoca. Saygılar hocam.
Hocam, siz de mi aşık olmak istiyorsunuz?
Ay, saygılar hocam.
Benim web siteme girip aşkı bulabilirsiniz. İstediğiniz her türlü oyun karakterini benim sitemde bulabilirsiniz.
Evli olabilir ama yani insanlar.
Evliyseniz boşanın. Neden olmasın?
Geri zekalı.
Metin iki. Bir gencin Ticari zekasını geliştiren bir oyundur.
Evet, katılıyorum.
Neden? Kapalı çarşı, mapalı çarşı bir nebze.
Sakın.
Sakın.
Sakın. Hassas noktama sakın laf etme.
Çalıştım. Kapalı çarşıda ben de çalıştım ama Metin ikiden daha çok verim aldığımı düşünüyorum.
Bence de.
Arkadaşlar biz dolandırıcıyız.
Adam diyor ki oyuna giriyoruz. Dereceli ve benim seri maçım veya bir üst lige çıkacağım. Önemli maç benim için. Ben kendi karakterimi almışım. Onun win rate'i var. Düşmemesi gerekiyor. Kazanırsam artıyor. Güzel bir istatistik. Çocuk diyor ki e, arkadaşlar annem e, ekmek almaya yolladı beni. on beş dakika geliyorum. Oyun zaten yirmi dakika sürüyor.
Arkadaşlar siz yeter ki sevin, biz sizi aşkı her yerde buluruz.
İspanyol da çok memnun olur. Profesör Gökalp Yılmaz çok memnun olur. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Nasıl konuştun ona?
Böyle harbi lan ne güzel konuşuyor.
Aa, güzel.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. İyi günler. İzliyorum, takipte kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Kanal benim, bunlar da benim kölelerim. Benim için çalışıyorlar. Gökalp Yılmaz, takipte kalın.